Merhabalar arkadaşlar, İğneli Harikalar YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere görmüş olduğunuz güzel renklerimle ve bu güzel renkli yazmamla çok gösterişli çıtı pıtı bir model anlatımı yapacağım. <clears throat> Başlamadan önce kanalıma abone olmayı, videolarıma beğeni ve yorum yaparak destek olmayı unutmayın lütfen. Zil butonuna dokunursanız videolarımdan anında haberdar olursunuz. Abone olmak ücretsizdir. Ben suni ipek kullanıyorum. Bu iplerinizden varsa ekran görüntüsü alabilirsiniz. Yoksa da polyester naylon iplerinizde de bu oyayı yapabilirsiniz. Bu da e, muç şifon kumaş arkadaşlar. Örnek mendili olarak kullanıyorum. Tercihe göre müşteri bunu yazma olarak da isteyebiliyor. Kumaşçılardan yazma boyu yüz santim olarak e, kare olarak kestirip alabilirsiniz. Evet, oyamıza geçelim. Bu oya oya sepetime ait arkadaşlar. Kendisine teşekkür ederim. Ustamdır kendisi. Evet, şöyle bir alt yolumuz var. Öncelikle işe başlamadan önce ipinizin markası ne olursa olsun iyicene gerdirelim. Esnekliğini alalım. Bu size düğümlerinizi kolay kitlemeye, deliksiz zürafa yapmanıza, güzel pırpır yapmanızı sağlayacak. Uygulayın, kendiniz e, görün arkadaşlar. Tavsiyemdir. Şimdi bu e, alt yolumuz öncelikle nasıl başlıyor onu e, tarif edeceğim. Ben modelin devamını anlatacağım için. E, öncelikle şöyle e, yuvaya iki tane pırpır yapıyoruz. Sonrasında şimdi yapacağım işlemi uygulayacağız. Dört tane zürafa gittim. Dördüncü zürafamı geriye aldım. Geriye aldım. Şimdi buradaki pırpırımla sağa doğru çekeceğim. Birbirine tutturacağım. Şu şekilde el ele tutuşturduk. Sağa doğru çekmeliyiz ki şurayla şuranın boyu aynı olsun. Zürafa sayılarımız birbirini tutmayabilir. Ben dördüncü zürafaya yaptım. Eğer seyrek yapıyorsanız üçüncü zürafaya yapın. Aynı görseli elde etmiş olursunuz böylelikle. Gergin ve bol bir sıkı veya görüntü olmaz. Şimdi bu ara boşluğumuza üç tane pırpır yapacağız. Küçük olsun bunlar. Alttakiler gibi büyük olmayacak, minik olacak. Düğümü sıkmadan bakın ne kadar gevşek. Boyunu ayarlıyorum. Boyunu ayarladıktan sonra e, parmağımla sıkıyorum ve ipimi sağ yukarıya doğru çekiyorum. Böylelikle dönmeyen bir pırpırımız oluyor.
Şu boyu şu iki parmak ayarlıyor arkadaşlar. Şuradaki ipi gördüğünüz gibi <clears throat> pardon, yukarıya doğru çekiyorum. Boyunu ayarlıyorum. Sonrasında sabitlemek için tutup sıkıyorum. Zemindeki yuvaya inelim. Buradaki pırpırın boyunca iniyoruz. Bakın sıkmadım. Eminim, tutuyorum ve sıkıyorum. Şimdi yine aynı bu boyda pırpır yapacağım buraya. Bakın düğümü sıkmadım. Boyunu şöyle ayarlıyorum. Bakıyorum aynı boydalar. Şöyle iğneyi tuttuğumda zaten aynı olduğunu görüyorsunuz. Sıkıyorum e, iki parmağımla sağ yukarıya doğru ipimi çekip sabitliyorum. Zemindeki ilk zürafaya iniyorum. bir, iki, üç ve dört. Şimdi arkadaşlar üç tane bu şekilde üç pırpırlı. Şimdi dördüncüsünde bu şekilde tek pırpırlı yapacağız. Buralara çiçeklerimizi yapacağız. Buralarda ara yolumuz olacak. Ben üç tane bu şekilde ara yolu bıraktım. Sizler bunu fazlalaştırabilirsiniz. Daha az çiçek yapmak isterseniz fazla yapabilirsiniz. Tekrar geriye aldım. Sağa doğru ipimi çekiyorum bakın. Şu pırpırın gittiği yöne doğru çekelim ki bakın eşit oluyor. Şuradaki bacaklar eşit oluyor. Şimdi yine şu boşluğumuza bir tane minik zürafa yapalım. Tekrar yuvaya inelim. Ve bir pırpır. Sıkmadım. Bakın boyum eşit. Tutup sıkıyorum. bir, iki, üç ve dört. Bu şekilde alt yolumuz. Bakın ekran görüntüsü alabilirsiniz. Şimdi sıradaki rengim olan e, somon rengi. Şu şekilde açık bir turuncu. İpimizi açarken esnetiyoruz. Şu sesi duyun muhakkak.
İğnem de yirmi altı numara, ucu küt bir iğne arkadaşlar. Bakın parmağı tiftiklemediği için işlemesi çok kolay. Kısa bir iğne, eliniz küçükse uygun olabiliyor. Yani e, uygun değilse de zürafa içinde muhakkak alın, deneyin. Tuhafiyelerde yirmi altı numara e, etamin iğnesi olarak satılıyor arkadaşlar. Şöyle deliği de büyük bakın. Ucu küt olduğu için, yani ben benim elim küçük ve elime uygun bir iğne olduğu için e, ben oyamı da bu şekilde işliyorum. Standart olarak sosyete iğnesi alabilirsiniz. İnceliği aynıdır. E, bir tık daha uzun ve ucu sivridir arkadaşlar. Bununla yanlış yaptığınızda sökmek zor oluyor tabii ucu küt olduğu için. Evet, sıradaki ilk yuvamıza ipimizi şöyle önümüze alalım. Bir düğüm atalım. Buraya bir tane pırpır yapıyoruz. Şu boyda olması yeterli. Alttaki gibi çok küçük pırpır olmasın. Bak. Standart bir pırpır boyu. Bu pırpırımızı üste çıkalım şöyle. Şimdi buraya da aynı boy pırpırlardan dört tane yapalım. Az önce yaptığımız pırpırdan dört tane de buraya yapalım. Düğümü sıkmıyoruz. Boyunu ayarlayıp sıkıp sağa doğru çekiyoruz ipimizi. Bu bilgiler yeni öğrenen arkadaşlarım için. Çok hızlı işliyorsam e, videonun sağ üst köşesinde ayar yeri var, böyle çiçek şekline benzeyen. Oradan oynatma hızından sıfır yirmi beş, sıfır elli o ayarlara getirip çok yavaş işlediğimi görebilirsiniz. Aynı zamanda hızlı izlemek isterseniz de aynı ayarlardan hızlandırma bir buçuk bir yetmiş beş şeklinde de yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi dört tane pırpırımız hazır. Hepsini iğnenin üzerine toplayacağım. Bakın. Tek tek dört taneyi de aldım. Şimdi iğnemin üstüne ipimi alıp şöyle alttan dolayıp hepsini tepede topladım. Şimdi en alttaki yeşil yuvaya ineceğiz. Bir tık verevli olsun ki güzel bir görsel olsun. Sıkmadım bakın. Düğümümü sıkmadım. Şöyle bir verev olsun. Verev dediğim şöyle bir yuvarlaklık yani bakın. Ovallik. Tekrar aynı işlemi dört kere uyguluyoruz. Bir pırpır. Pırpırımızı şuradakiyle aynı boyda olmalı. Bakın. Pırpırımızın üzerine çıkalım. Aynı pırpırdan buraya dört tane yapıyoruz.
İğnemizin üzerine toplayalım. Tekrar alttaki yuvaya inelim. Şu alt ipimizi en son keselim arkadaşlar. O bize böyle duruşu daha böyle kolalı olmasını sağlayacak. Çünkü hem bunun üstüne hem de yeşilin üzerine işlediğimiz için burada bir sertlik oluşuyor ve dik duruş, yani cılız olmamasını sağlıyor. Hem de sağlam oluyor. Şöyle kaydırıyorum. Sıkmadan bakıyorum. Güzel. Evet, sıkıyorum şimdi. Her şey düğümü sıkmadan evveli arkadaşlar. Ayarlıyoruz. Emin olunca sıkıyoruz. Çünkü sıktıktan sonra açmakla uğraşmayalım. İpin katları açılabiliyor. Sıkıcı bir durum olmaması için eliniz alışana kadar ayar yapın. Sonrasında zaten şu iki parmak pırpırları ayarlıyor. Göz kararı, el kararı derken alışıyorsunuz arkadaşlar. Uzun yıllar gerektiren bir durum değil kesinlikle. Ayarlayarak uygulama yapın. Elinizin alıştığını göreceksiniz. Evet. Burayı bir tık kırpıklı bırakalım. Diptekini sıfır keselim. Burada atma yaşanmaz. Bakın. Şöyle elimle düzeltiyorum. Bakın ne kadar tatlı, ne kadar güzel bir çiçek oldu. Şöyle bakın ne kadar güzel. Modeli görünce çok beğendim.
Evet, ekran görüntüsü alabilirsiniz. Ütülendiğinde tabi bakın bu şekilde güzel yerleşiyor. Böyle biraz yayvan yayvan pardon yayvan durdu. Şöyle ütülendiğinde böyle güzel kalıp gibi oluyor arkadaşlar. Sağdan sola çalışan arkadaşlarımı da şöyle göstereyim. Fiyat bilgisine geçecek olursak arkadaşlar, bu şekilde bu sıklıkta olursa, tabii ben bu sıklıkta yaptığım için bu sıklık fiyatını vereceğim. Sizler çok gelirse müşterinize çiçek sayılarını azaltabilirsiniz. Dediğim gibi şu ara sayılarını fazlalaştırarak, daha seyrek yaparak fiyatı aşağıya çekebilirsiniz. Ortalama bir işçiliği olan arkadaşım bunu dört kenar yazmaya en az dokuz yüz T L'den başlatabilirsiniz işçilik ücretini. Çünkü bu sıklıkta olursa bayağı e, çiçek olacak. Biz biz e, kenara kaç tane gelir onu ben bilemem ama o şekilde fiyat. E, iş, acemi bir işçiliğiniz varsa, yeni öğrendiyseniz de üç yüz T L'lerden yapabilirsiniz işçilik ücreti olarak arkadaşlar. Güzelse de dokuz yüz T L'nin bir tık üzerine de yapabilirsiniz. Alt yolu hızlı gidiyor. Ben yani pırpıra eli alışkın olan arkadaşlarım anlarsınız. <clears throat> Seri bir şekilde alt yolunu yapabilirsiniz. Fiyatlarımız bu şekilde, fikir amaçlıdır arkadaşlar. İlla bu fiyatlara yapılacak diye bir kural, kaide yoktur. Piyasa değeri bu şekilde. İğne oyası göz nurudur. Yapması zordur. Eğer e, çok geliyorsa öğretiyoruz. Kurslar var, videolar var. Özle, e, sizler de izleyip öğrenip yapabilirsiniz. Çok geliyorsa fiyatlar. Bugünlük anlatacaklarım bu kadar. Kanalıma abone olmayı, videolarıma beğeni ve yorum yaparak destek verirseniz ben de emeğimin karşılığını bu şekilde almış olurum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.